Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Şarkılarla devam ediyoruz. Bakalım sırada şimdi kim var?
Efendim sırada 114 aday numarasıyla Sima var. Nihavent bir eserle geliyor. Sözler Doğan Işık Saçan, beste İbrahim Kamuran Yarkın. Sen kimseyi sevemezsin, sevmeyeceksin. Rüzgarların önünde kuru bir yaprak gibi sürüklenecek, sürükleneceksin.
Teşekkürler.
Evet Sima. Jüri üyelerimizin yanına geçiyorum. Bakalım neler söyleyecekler. Armağancığım veya Bülent Hanım. Buyurun, buyurun Bülent Hanım.
Müsaade buyurur musunuz? Sayın Hoca, bu eseri geçerken aranameni beklemedi. İkinci dönüşte de aynen.
Aynen.
Zat haliniz mi geçmiştiniz eseri?
Beraber çalıştırdık hep beraber de ama böyle çalışmadık.
Beraber.
Heyecandandır o, evet.
Şimdi orasını bir müsaade buyurur musunuz Sayın Erkır?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu hatalı olmasın. Çünkü bu böyle kalırsa bizleri dinleyenler de eserin öyle olduğunu düşünürler ve yanlışlık olur.
Tabii tabii.
Bunun bizatihi aynı çatıda ve aynı atmosferde, aynı günde düzeltilmesini istirham ediyorum.
Estağfurullah, tabii ki.
Musiki adına o aranameyi lütfen rica ediyorum.
Hocam bir saniye, hocam bir saniye. Yalnız şunu da belirtmem lazım. Herkese tabii ki kimseye bir haksızlık yapmamak için değerlendireceğimiz performans şu andaki performanstı.
Elbet, elbet.
Yani düzelmiş olan kısmı değil.
Tabii. Hayır efendim, hayır efendim.
Evet. Peki.
Ben Bülent Hanım söyleyecek zannettim.
Hayır, hayır. Hayır.
Teşekkürler.
Eser bu. Ve prozodi de son. Efendim?
O sin niye öyle o sin?
Yok.
Sonundaki.
Yok, hayır, orada bir şey yok. Sonunda da oturdu, cuk dedi. Eser böyle. Bunu böyle okuyacaksınız. Peki, buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim.
Armağancığım mikrofonu görüyorum elinde.
Olmadı. Yani benim bildiğim şarkı böyle değil. Sesinizin bir yeri var. Ben orayı Sibel Can'a çok benzetiyorum. Çok da hoşuma gidiyor sesinizin orası ama her zaman öyle olmuyor. İki kere zaten aranamelerde ikisinde de olmadı. Yanlış bir yerden girdiniz şarkıya. Sahneyi niye öyle tepeye bakıyorsunuz?
Nasıl?
Bana bakıyor. Biliyorsun. Sen bir şey sorunca bana bakıyor. Ama bugün tepeye baktı, sonra yine bana baktı ama.
Neden size bakıyor?
Hiç bilmiyorum. Ama o kadar çok değişik yarışmacı tarzı gördük ki bu da bana bakan yarış modeli, evet.
Modeli.
Peki biraz daha fazla bakarsa sınıfta kalacağını biliyor mu?
Ya.
Ya evladım.
Ya.
Tövbe ettim, bir daha bakmam o zaman.
Aferin evladım. Sakın çocuğum. Bir hata olmasın.
Bir de bu şarkı artistik olarak bence sahneyi kullanmaya çok elverişli şarkılardan bir tanesi. Hatta birçok yeni nesil asolist bu şarkıyla sahneye çıkarlar. Çünkü çok böyle aranamesi şıktır, çok alkış alır filan. Siz bir denediğiniz zaman sonra olmadı. Yarım bıraktınız. Niye? Osmantan'da bakın, evet.
Sen bittin.
Eceline mi susadın çocuğum? Bakma yavrum. Bu tarafa doğru bak. Bu tarafa. Şuraya doğru bak evladım. Orada kimse yok. O da bitti zaten. O bu programdan sonra ben onu odaya alacağım. Sen dur.
İkimiz de yaktın, <laughs> görüyor musun?
İkimiz de yandılar.
Evet.
Ben soru sordum, cevabını bekliyorum inşallah.
Nakaratı tabii yanlış okuyunca demoralize oldunuz.
Aynen.
Değil mi efendim?
Siz farkında mıydınız yanlış okuduğunuzu?
Onun üzerine.
Evet tabii ki.
Peki ilkinde fark ettinizse ikincisinde niye düzeltmediniz?
Beraberce okuduk ya.
Hayır.
Hayır.
İlk nakaratta yanlış okudunuz aranamede. Tamam, yanlış yerden girdiniz. İkincide niye düzeltmediniz? Gene aynı hatayı yaptınız. Size bakıyor bu sefer de.
Orada hatası yok. Orada şimdi birinci nakaratı yanlış okuduğu için ben bir kere daha döneyim dedim ki hani doğrusu olsun diye.
İkincide oldu.
Bülent Hanım'ın dediği gibi onu yapayım dedim. Bu sefer o hazırlıksız olduğu için onu yaptı.
Ama erken girdi, erken girdi ikincide.
Anlatabildim mi? Ha, yine beklemedi, girdi.
Allah'ım her şeye bir kulbu bulan bir yarışmacı da bu yani.
Tamam ama beklemedi girdi de bir hata.
Ne şimdi? Ama gene hata oldu. İkinci doğru olmadı ki. Değil mi?
Beklemedim, girdim.
İşte demoralize olunca yani eyvah şimdi buradan notum kırılacak.
Evet. O hatam farkındayım.
Yanlış oldu.
Aynen.
Erken girdim. Usul dolmadan girdim. Ne yapacağım derken Sayın Üstad da efendim bir kere daha olsun da orada düzeltir babında tekrar döndü. Ama o döndüğünde Sayın Üstad ve emri iradesindeki diğer üstadlar efendim tekrar bir nakarat gösterdiler. Saz payı.
Fakat o anda o saz payını duyamıyor artık.
Moral bozuldu bir kere.
Bitti.
Evet.
Geçmiş olsun. El Fatiha. Onun için o ne yapacağım, ne edeceğim? Şimdi ne söyleyecekler ve benim notum kırıldı. Ben nasıl yaptım bunu? Allah beni nasıl bilirse öyle yapsın falan derken, kendiyle mücadele ederken onların döndüğünü bile belki duymadı.
Söyledi şarkıyı.
Çünkü bunu söyledi ama işte yani bakınız o zaman zat halinizin bir önceden ikazı vardı. Sakın ola ki şahsınıza saygısızlık ediyorum algılamayınız.
Estağfurullah.
İkazınız başüstü ve asla ve asla haddimi aşıp da onun dışında bir konuşma yapmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Fakat ikinci dönüşte hep beraberce zat halinizden müsaade istedim ve çocuk okurken dönüşünde ne yaptı? Kendi başına okudu ama düzgününü okudu. Eğer ki okuyamasaydı, yine aynı hatayı yapsaydı, yok çocuğum sen orayı yanlış ezberlemişsin, şu şöyle olacak deyip devreye girerdik.
Tabii ki.
Ama hiçbir şeye girmedik. Tam neyse onu okudu.
Evet.
Ha bu zaten kayda değer değildir buyurduğunuz gibi.
Estağfurullah.
Ama o bir heyecan, bir şey, bir şey, bir şey. Yani siz de çok iyi bilirsiniz sahnede yani insan bir yere takılır, bir anda sözü unutabilir. Bir şey olur, yoksa benim babamın kızı değil. Benim için hepsi bir.
Siz zaten söylemiştiniz.
İlkinden sonuna kadar hepsi bir benim için ama burada eğer ki ikinci zat halinizden müsaade rica edip bu sahnede tekrar bir performans gösterilmesini istediğimizde bu çocuğumuz doğruyu okuyamasaydı, çocuğum sen şarkıyı düzgün terennüm edemedin, yanlış ezberlemişsin, olmadı diyebilirdik.
Evet. Estağfurullah.
Ama kendi kendine okudu. Biz hiç karışmadık ve doğrusunu demek ki biliyormuş ve okudu. Ama bu tabii senin notlarını ne dereceye kadar heyeti umumiye ne yapar, nasıl düşünür, takdir haklarını kullanırlar mı, kullanmazlar mı onu bilemem. Ama ben şahsen takdir hakkımı kullanacağım.
Peki Bülent Hanım.
Ama şimdi mesela üniversite sınavında ben de bildiğim 3 soruyu işaretleseydim tıpı kazanacaktım ama işaretlemedim. Ne olacak?
Siz yerden göğe kadar haklısınız. Ben hiçbir şey söyleyemem. Yani neyse odur zaten.
Evet.
Ama
İkinci şans verildiğinde doğrusunu yaptı ama bunu değerlendireceksinizdir eminim.
yani edilirse o da hocanın kendi şeyidir yani takdir hakkıdır.
Evet. Evet.
Eder ya da etmez. Zamanında yapacaktın evladım da diyebilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama eğitmenler biraz daha sevgi, şefkat ve sıcaklıkla hani olabilirler. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah Selçuk.
Peki. Teşekkürler Bülent Hanım. Armağancığım, başka bir şey eklemek istiyorum.
Ben tamam. Yok zaten hani ne sorsan sana bakıyor o yüzden.
<laughs>
Osmantan'a.
Çocuğum sen niye böyle yanlış okudun? Sen şimdi Osmantan'a doğru mu bakmıştın? Baktın. Evet. Peki. Sen ne hakla yanlış okuyorsun şarkıyı ayol? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim Osmantan. Bir şarkıyı bu kadar deforme edebilir mi bir insan? Olacak iş değil.
Bülent Hanım.
Neden?
Ama siz hocalık yönünüzü kullanıp belki takdir hakkınızı kullanırsınız.
Kullanmam. Kullanmam takdir hakkımı. Çünkü sen hata yaptın, sağ tarafına baktın. Ama bu tarafa bak dedim, buraya baktın. Sen buraya bakaydın, takdir hakkımı kullanacaktım. Şimdi kurtarsın o yanındaki seni bakayım.
Ya. <laughs>
Bu da tektir hakkı.
Ne hakkı Metin abi?
Bu da tektir.
Tekdir hakkı. Armağancığım puan alabilir miyiz?
Zor soru. Ama vereyim. Teknik olarak 6, artistik olarak 7.
6 ve 7 geldi Armağan Çağlayan'dan.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Armağancığım. Gülben Hanım.
Ben de 6-7 veriyorum, önce onu söyleyeyim. Şu şarkının başında keşke kullansaydın. Çok güzel bir şey yaptı Selçuk Tekay. Onu bir bekleseydin orada. Orada bir alkışını alsaydın. Müthiş bir araname. O aranamenin vücuduna ve kalbine verdiği o güzel duygularla salına salına inseydin. Öne bir gittin, bir geldin. Hani şarkıdaki hatalar çok konuşuldu diye üzerine konuşuyorum.
Nereyi bekleyecekti?
Yani çok bir asker gibi gitti geldi. Yani elbisesini satmak konusunda çok başarılı değildi bence. Bir dümdüz gitti, bir arkasını döndü.
Okuyuş mu? Yani icra mı?
Hayır hayır, vücudunu kullanmasından bahsediyorum.
Az.
Ondan sonra beklesini anladım.
İcrayı yani çok güzel konuştunuz. Ben beğenmedim, bana geçmedi hani şarkı. İkinci bölümde Bülent Hanım'ın uyarısıyla okuduğum bölümde evet doğru okudun ama diğer yarışmacılara bence çok haksızlık olur. Onlara da her yaptıkları hatadan sonra düzeltmeleri için bir şans vermiş olmamız gerekir. Dolayısıyla onu değerlendiremiyorum. O yüzden 6-7 veriyorum ben de.
Teşekkürler Gülben Hanım. Metin abicim.
Efendim bazen böyle olur. Ya gene Merkür'de bir şey var, ya Satürn'de bir şey var. Bugün zaten İstanbul trafiği de Allah bullak. Burada sizde de bir trafik hatası oldu. Allah'tan çok ciddi bir kaza olmadı. Çünkü trafik polisi müdahale etti, olayı toparladı. Bazen de böyle, evet,
Trafik polisi de ben.
<laughs> Memur mi?
yeni mezun, çiçek gibi.
Yeni mezun ama.
<laughs> Bugün çok dinamik yeni mezun. Onun için başarılıydı da. Zaten o yönetmeseydi, o göstermeseydi olamayacaktı.
Estağfurullah.
Efendim ne kadar güzel, seni hep eleştirdiğimiz kabuğu bugün kırmak üzereydi.
Öyle bir hava da vardı girişinden itibaren. Yüzün gülüyordu, seyirciyle kontağını iyi kurdun, eller istedin, elbiseni iyi kullandın, geri dönerken baktın nasıl oluyor diye her şey fevkaladeydi. Belki de o telaş içerisinde, o kabuğu kırmak aşamasında bu yanlışlar başımıza geldi. Şimdi senden ümitliyiz. Hala ümitliyiz. Çünkü hem sesin var, hem fiziğin var. Biraz özen, biraz dikkat, biraz özveri istiyor. İçeri dönme, biraz dışarı dön. Bu işi yapacaksın yavrum. Evet. Yani şarkı böyle okunur mu dersen okunmaz. Ama bir de okuyabiliyorsun. Demek ki bir şey eksik. Onu da orayı tamamlayacaksın. Çok ciddi bir sorun yok. Ben 7-8 veriyorum.
7 ve 8 geldi Metin Akpınar'dan.
Teşekkürler.
Ya Bülent Hanım, trafik polisi olsanız çok komik olurmuş. Vallahi.
Ne olurdu?
Şimdi deminden beri gözümün önüne geliyor. Öyle basma çocuğum kornaya, çargah yanlış çıkıyor. Ya da böyle. Düt! Sayın beyefendinin emri iradesi ki tır. Lütfen sağdan rica edeyim.
Ay geliyorum.
<laughs> Ama ya bir dakika, karıştırmayın trafiği. Ben geliyorum Bülent Ersoy.
<laughs>
Vallahi güzel olurum şu an.
Bülent Hanım puan mı vereceksiniz, yorum mu yapacaksınız?
Hayır, puan vereceğim.
Uzun bir yorum. Puan alalım.
Puan vereceğim. İkinci bölümde ben bizatihi duymak istedim ve de artı ekranları başında ve burada bulunan efendim en büyük jürinin de musikiye içlerinde yatkın olanları, temayülü olanlarını yanlış bilgilendirmemek adına efendim doğruyu duysunlar diye istedim ve doğruyu okudunuz. Ben takdir hakkımı kullanacağım. Size sahneye çıkarken o bir efeli efeli geldiniz. Hoştu, sahneyi güzel kullanacaktınız ama işte olmadı. Fakat 8-8 veriyorum.
8, 8 de Bülent Ersoy'dan geldi. Teşekkürler Bülent Hanım. Hemen teşekkürümüzü aday numarası.
Teşekkür ederim. İzleyen herkesten destek bekliyorum. Bölmeyeceğim Türkiye'yi. Türk bayrağının dalgalandığı her yerden destek bekliyorum. Çünkü burada olmak gerçekten çok istiyorum. 114 yazıp 34 TL'ye mesaj gönderirseniz teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler Sima.
Selam da göndereyim.
Çok çabuk ama.
Burada kendisi görmüyor ama Serkan Vural'a teşekkür ediyorum.
Peki.
Çok destek oluyorlar. Sağ olsunlar.
Teşekkürler
Serkan Vural
Sağ olun.
Sima.
kim bu?
Değerli izleyiciler, reklamlardan sonra devam ediyoruz.